Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber yine bir P K X D videosundayız. Bugün bu süslü farenin part ikisini yapıyoruz.
Ne?
Büyütme.
Abi.
İlk şunu açalım.
Abi.
Efendim?
Şey, e, zombi beni e, öldürüyor da.
Tamam, ne yapabilirim? Dur elleme. Dur dur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım ha. Şeyimiz var burada. Petler. Doberman bu arada. Bugün alabilirim. Şuradan. Oo, beş elmas daha alırsak bunu alacak paramız oluyor. Ve bunu da alabiliriz. Hmm, bu ev değil maalesef. Mobil. altmış. Çok az kalmış. <laughs> altmış çok az kalmış. İnşallah Brawl Pass çıkar. Hadi bakalım. Şimdi açıyorum. Aa, bu ne lan? Aa, bakın. Araba çıktı. Oğlum fena lan. Gerçekten fena. Bugün arkadaşlar muhtemelen buraya geliriz aynen. Bugün eldiveni de alırız. Bunu da belki alabiliriz, bilmiyorum. Şimdi şöyle hemen motorumuzu alalım gidelim. Evin önüne koyulabiliyor mu acaba? Üç kere araç düşürdük lan biz. Evet, gelelim. Tavşanı da bu arada kaldıralım. Bugün hmm, şunu büyütelim. Evet, bunu büyütelim. Hemen girelim. Şurada. Oo, evin içine koyulabiliyor. Ama acayip yer kaplıyor ya. Şuraya bir araba koyak. Evet. Araba yapar. Bir. Evet. Böyle binebiliyor bu arabaya. Şu koltuğu da şu, biraz şuradan çekelim.
Koltuk çek gel şuraya. Bu araba fenaymış ya. Güzel. Şimdi bir de bunu alabiliyor muyuz? Oo. Vay. Oo, acayip ucuz lan. Pahalı bekliyordum. Oğlum, robotu alabilirim. Oo, bu robot. Her neyse, tırıt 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 tırıt. Çok fena. Um, İlk hocam bunu alak, bu daha değerliymiş. Tamam, bugün yüzde yüz fena bir kaçma olayımız olacak. Hemen şuradaki eşyalara bakalım. Birleşik neler var? Hmm. Bak şu var mı paketlerde? Ana! Lan ben bunlar birleşik zannediyorum ya. Dur tabii. Bunlar biz, bize böyle veriyormuş. Allah'ım ya, ben de bunu birleşik zannediyorum. Ama bakın bu birleşik, bu da alabiliriz. Evet, bu da alacağız. Fena, güzel, güzel, güzel. Bugün bunu almaya çalışalım o zaman.
Ben tableti bekliyorum.
Şimdi ne yapalım? Hemen gidelim ve
Budur.
o fareyi büyütelim.
İki, budur.
Aktif yok kimse. Oo. Günlük görev. İyi. İki elmas daha da geldi. Buradan elmas geliyor, bu geliyor. Hmm. Arkadaşlar bakın, o çöp kumaşı şunu alabilmemiz için şu ortamı az bir şey kalmış ha. Güzeldir. Şimdi ben işimi gücümü hallediyorum. Şu kapatıyorum. Arkadaşlar şöyle hediyemizi alalım. Yani ödülümüzü.
Oo, buraya geleceğiz. Şurada falan kalacağız herhalde, aynen. Şimdi şu faremize hemen bir su verelim. Yazıktır ya. Evin büyük bölümünü şey yapmışık, hep kurcalamışık. Bak burayı, buradayı, şuralara kaldıracağım çoğu eşyayı. Sonra böyle araba falan koyacağım. Lafı uzatmadan şuna hemen şu verelim. Aha bak içiyor şimdi arkadaşlar. Geçen baklıydı. <clears throat> Ve otuz elmas olmuş bile. E, pardon bu arada söyleyemedim. Güzel. Güzel hemen olmuş. On elmas daha çıkarabilirsek okey. Şimdi ben yine topluyorum geleceğim. Şöyle kutucu derken trollendim. Eldivenimiz geldi. Evet, eldiven geldi arkadaşlar. Dolap doldu taştı. Okey. Şimdi şöyle bir manyak eldiveni alalım. Oy, bu ayrı bir fena oldu. Son şapka kaldı, yani kask kaldı. Nerede kask? Hmm. Bilmiyorum. Burada görünmüyor. Oo, bizim kaç tane dekorumuz varmış be. Her neyse. Sıkıldık lan. Şimdi ben diğer görevleri de yapacağım. Orada bir bakabilir miyim kendime?
Üf, çok havalı.
Bebek.
Evet arkadaşlar, şunu şurada açalım.
Oo, şimdi bebek olmayı iyi biliyorum.
beş altı çıktı.
Bebek olmayı iyi biliyorum.
Güzel. Dur Zümra bir saniye. Arkadaşlar fena fena kaşıyorum.
Bak, bak abi bebek oldu.
<clears throat> Şöyle ben gidelim.
Bak bak. Bak abi. Bekle bak.
Ne ya?
Çıkayım. Dur bekle. Bak bebek işte.
Ee,
<laughs> Küçük <laughs> bebek oldum. Ay.
Zümra şimdi sana ne yapak biliyor musun?
Hayır dur bak.
İyi istediğini yap ya.
Şimdi kendim bir evdeki bok bir yer.
Acaba bayna yapacak mı?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aha, bayna yapıyor, bayna yapıyor.
Bir herkese merhaba arkadaşlar.
Şuş bir.
Bugün sizinle kaka bir film izliyoruz.
Zümra bak. Ben de, benim evimde araba var.
Bende de e, şey
Bir şey yok.
bende de e, film var. Bir tane de ye, e, yatak var. Bir tane de Hello Kitty, bir tane de bir abi bir tane de bende Hello Kitty tuvaleti var.
Şimdi bunu büyütüyorum. Bak büyüsün mü?
Bak Hello Kitty tuvaleti var.
Zümra bak, benim peşimden koşuyor bu. Sen de ister misin böyle bir şey?
Yo ben bir şey ben bir şey istemem. Bir de böyle bir kuşkalı e, şey e,
Şu tipe bakın arkadaşlar. Şu tipe bakın ya.
dışarıya çıktım.
Böyle tipsiz bir şey mi olur? Yemin ederim ya. Süslü fare diyorlar bu bildiğiniz.
Gel de söylüyorum.
Sokak faresi. Ya. Evet, bütün sınırlarımızı doldurduk.
Merhaba arkadaşlar.
Altın da aldım.
Bugün sizinle bir vermeye gidiyoruz. Bir yerde meyveler var.
Hastayım biraz arkadaşlar ya.
Hmm.
Sesim kötü geliyor. Şuraya tıklasana bir tane.
Hayır.
Hayır.
Bakın arkadaşlar, em, karpuzu yedim, dondurma yedim, bir de başka bir şey yaptım. Yedim, karnım doydu.
Hmm.
Biraz dondurma dedim.
Bugün bunu alabilirsek alalım. Ortamı.
Hmm. Of, doydum.
Ortam. Aslında almaya gerek yok ya.
Şimdi okuyuma gidebilirim. Okuyum burada. Bak abi okuyum şurada.
Tamam.
Okuyum bu.
Ee, arkadaşlar şimdi ben yapıp geliyorum.
Kara kedi nerede? Aha o, o, o kara kedi değil mi? Kara kedi neredesin?
Böyle iş mi olur arkadaşlar?
Neredesin? Kara kedi. Kara kedi.
Çirkinliği zirvesinde vurduk ya.
Kara kedi neredesin?
Şunu alık ve görevimiz tamam.
Kara kedi. Bu bir var ama kara kedi yok.
Artık eski halime döneceğim ben.
Kara kedi.
Ne dedi?
Bugün onu alacağız. on beş seviye olduk. Güzel. Dördün dört elmas da ver bakalım. Şöyle kendime bir geleyim arkadaşlar vallahi. Ha. E, benim elmaslar yatmamış. Vallahi.
Bok dedi.
Vallahi.
Kızdım ona.
Vallahi vallahi. Bizim para yatmamış. Neyse ben görevleri bitireyim de görüşürüz.
Kız ya abi ya. An, a, abi ya. An...
Şimdi böyle bir tane kutumuz daha da alalım. <clears throat> Kaç elmas geliyor?
Şimdi okuldan gidiyoruz.
Bir.
Okulum bitti abi. Şimdi dışarıya çıkıyorum.
Tamam.
Okulum iyi bitti.
Aha.
Şimdi bitti okulum.
Şimdi şimdi gelelim işin
İşte bitti.
en manyak kısmına.
Şimdi dondurma alayım.
Hadi. Hadi be. Vay. Şimdi evimizde bayağı bir upgrade yapacağız.
Ta dondurma alayım.
Eve gidelim hemen. Evim evim upgrade'li evim. Şimdi
Oturup da bir dondurma yiyeyim acaba.
ben buraları temizlemem lazım benim.
Çantamda bir şey olduğunu biliyordum.
Sıfır kullanma.
Bir tane kitap var. Neyse.
Şunları atalım.
Yedim karpuzları. Karpuzlar nereden geliyor?
Neredesiniz?
Ha, oraya götürmüyor. Oo, sen var ya karpuz.
Aa, süslemeler de yok.
Sen karpuz diye geliyor.
Herhalde dışarıya mı koymamız lazım bunu illahi?
Kullandım robot şey mi? Gidiyorum.
Oo, oyuncak diye kullanıyoruz.
Şimdi robota gidiyorum robota. Gittim robota.
O zaman şöyle kaldırmamız lazım.
Şimdi robota gittim. Robot gittim. Robot.
Evimizin içine koyabiliyoruz bu.
Robota gittim.
O gözleme kulesi.
Şimdi robota gittim.
Hayır.
Şuradan bir şey almaya gidiyorum.
Bunu ikiye çıkarabilir miyiz?
Abi şuradan ne alabilirim acaba?
Bilmiyorum.
Şu, şu, şu sandalyeyi alsam bir kere o bile. Aman tanrım.
Tabloymuş da.
Ya bir karar vermem lazım.
Parti.
Ya bu
Hadi parti ver. Hadi parti ver.
ya da gözlem kulesi.
Tamam konum altın parti ver. Tabii parti ver.
Her neyse.
Çın çın çık çık çık
Ablacığım bir sakin ol ya.
çık. Bak.
Çık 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 diyor. Çık çık ciller çık çık.
<laughs>
Çık çık ciller çık çık. Ablacığım sakin ol.
Çık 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 çık.
<laughs> Ee,
Oo, efsane güzel bir şey ki.
oyuncaklarımızda. Tamam.
Oo, vay canına.
O zaman sıkıntı yok ya.
Abi senin için ne geldi biliyor musun? Efsane bir şey geldi ki.
Ne geldi efsane?
Bak efsane bir kutu geldi bana.
Oh my. Wow.
Wow, bak, bana beş T L bir parama ihtiyacım var. Burada bir bak abi, burada beş T L para var bak bak.
Tamam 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 okey.
Bak abi bak bak bak.
<clears throat> Tamam.
Baksana para.
Çöp kutusunu koyduk.
beş beş T L parama ihtiyacım var. Çünkü param olmadığı için kendime bir şey alamadım.
Ee,
Çünkü yani Çünkü yani sizin için bir şeyler yapabilirim.
çöp kutumuz var, arabamız var. Hmm. Şunu da ateşli kutumuzu da alalım.
Yani e, yani orası benim okulum. Atıyorum.
Hayır. Kaldırdım yanlışlıkla arabayı. Güzel.
Nasıl çıktığımı da öğrenemiyorum. Bebek olduğum için bir araba satın alacağım. Abi benim bir kaslı arabam var ki hem de pembe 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 arabam var. Bir tane de kaslı arabam var.
Ateşimizi de koyalım.
Vallahi çok güzel bir arabam oldu.
Tamam, her şey güzel, tamam.
Bu değil ki.
Başımı ağrıttın ya, bir sus.
Bu değil ki.
Koymadığımız neler var? Koyduk koyduk. Bunu da koyduk. Ee, maşamız var, çalışma masası.
Oraya gitmem gerekiyor. Burada vallahi arabam olduğunu biliyorum. Yani kaslı bir arabam var.
Paramız yetmeyecek herhalde ya.
Abi burada bir kaslı arabam olduğunu iyi biliyordum. Yani çünkü sana e, inanmıyorum. Burada kaslı bir araba var. Çünkü burada bir kaslı araba satın alabilirsin hem de.
Güzel. Sandalyeyi de koymamız lazım. Çok az kaldı.
Sadece sandalyeyi koyacağız. Para makinesi, robot. Kapımızı da koyduk mu full.
Şimdi kendi şeyime gidiyorum. Ne olduklarını buluyorum.
Oo. Zümra.
Ha.
Evim var ya bir güzel oldu benim.
Benim de evim güzel ki benim evim sade sade. Benim evim tabii ki de var.
Oo.
Hem de bunda parti verecek şeyim de var.
İki elmas güzeldi.
Hem de kahvaltım da var. Acıktığımda karnım acıktı.
Tamam alalım tamam.
Hem şimdi pişireyim.
Oy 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 oy.
Acıktım. Karnım acıktı.
Buraya bir sandalye koyacağım.
Karnım acıktı.
Görev yapacağız burada.
Karnım çok acıktı.
Vay vay vay.
Karnım acıktı. Bir pasta var.
Buraya kapı da koyarsak arkadaşlar çok fena olur.
Doktor bir pasta. Bir pastayı yiyecek buradaki
Vallahi. Evimize acayip upgrade attık.
aha bir şey yapabilirim. Biraz da uyuyayım bari.
Tam bir sus hele hele ya. Vallahi fena fena şeyler yaptı. Uy, P K X'te burada arka Oo. Selfie çekilebiliyoruz. Ve
Ben de selfie çekinebiliyorum bak. Şurada selfie çekiniyorsun bak bak.
burada selfie burada. Şuraya şöyle geçip kapak fotoğrafımız yapabiliriz.
Baksana kendimi çekebiliyorum. Baksana kendimi çektim.
Tamam, helal olsun.
Ha arkadaşımı gönderdim.
Şimdi ben biraz daha görev yapıp geleyim. Ta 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 tam ta ta tam ta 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 tam tam ta ta tam. Hadi.
Şimdi şuradaki şeyime gidiyorum.
Bismillah bismillahirrahmanirrahim.
Bakın şuradaki Eysa bir em, şuradaki Eysa bir kabı bu.
İnşallah parıldayan olur.
Kap ya! Şuradaki Eysa bir em, kapı varmış.
Hayır ya, yapamadık.
Ha, ya üf neden çıktı?
Bu son umudumuz, yoksa binek yapacağız. Sonra da gezeceğim ben, gezeceğim fareyle. Kapak fotoğrafımızı o zaman alıyorum.
Ay ne yapayım? Canım sıkıldı.
Gel faremiz gelsin.
Çok canım sıkıldı. Bir tane Hello Kitty şey bulayım. Bir tane sosis almam gerekiyor, canım sıkıldı. Şurada bir yiyecek olabilir. Oradaki yiyeceğe gideceğim.
Şey.
Petler bozuldu. Heh, geldi. Fare istiyorum. Fare gelsin. Evet.
Hmm, ayağa kalkmam gerek. Şşş, ayağa kalkmam gerekiyor. Evet, ayağa kalkacağım. Ayağa, ooo, ki ayağa kalkacağım.
Allah bu nasıl bug'dır ya Rabbim ya.
Ayağa kalkayım ya. Ya nerede?
Görüyorsunuz P K X'te neler yapıyor.
Ya neredesin?
Evimde fare buldum.
<laughs>
Evimdeki fareye bakın.
Lan nereye kayboluyor her şeyi?
<laughs>
Abi her şey nereye kayboldu ya?
Bilmiyorum.
Nereye kayboluyor?
Hangisi diye düşünme.
Ya.
Lidi ile
Abi dur.
P K X'teki şey yap.
İşte kafanı
Şimdi ben selfie'yi buradan mı çekeceğim? Yani kapak fotoğrafımızı. Şöyle acayip fenadır. Al abi, evet, kapak fotoğrafımız bu.
Üf ya, bayağı acıktım. Bir şey falan da yok.
Hatta durun, süslü faremizi de alalım ki.
Ne ya? Yine. Bakayım. Ne doldurma mı?
Süslü fare gel artık ya.
Üf ya, biraz ben acıktım. Çok acıktım abi ya. Ben de ne yapsam? Kahvaltı falan da bile yok. Ne yaptım abi benim? Ne yapacağım şimdi?
Gelmedi. Hocam yapacak bir şey yok.
Biraz uyuyayım ya.
Ben şu pet potumu koyayım. Heh, geldi Allah aşkına. Fare. Buraya dön oğlum. Heh. Evet. Hocam yüzümü kaplıyor. Fare. Evet, dur oğlum. Dur dur. Evet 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 evet. Dur dur. Bana bakma, bana bakma. Bana benim yanıma gelme bir. Bana bakma, bana bir bakma kardeşim fare ya.
Ha, çok doldurma açmaya başladım. Tamam.
Vallahi baş belası arkadaşlar.
Ay.
Neredeyse faremiz bağışını yapacağız.
Neyse ya, şurada dursun işte. Alalım. Evet, böyle daha iyi. Güzel. Tamam, bu profilimiz oldu. Evimizde bir ziyaretçi varmış. Merhaba. Ama maalesef dışarı atmamız lazım. Çünkü şunu alıyoruz. Evet. Acayip fena oldu. Durun, ortalamam lazım biraz. Araba hayır. Sen burada dur. Araba sen burada dur. Oğlum ekran dö döndü ya. İşte bu. Tamam. İşte bu. Oo, rekor kırmıştık be abi. Rekora bak be. Kaç bin altın harcamışım. Bir milyon altına çok yakın. Yani bir milyon altının yarısını harcamışım bu eve. Eşyaları da. Vallahi fena. Güncelleme de alınmadı. Kapı var. Robot var. Bir tane daha da vardı. O neydi? Hemen ona bakalım. Heh, bir de para ma- makinesi var. Tamam ya, bunları da ne zaman bitirir? Heh. on dokuz gün içinde bitiririz ya. Vallahi kral hayatı yaşıyoruz ya. O zaman ne diyoruz? Parti üçte görüşmek üzere. Benle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Video kapanmadı çünkü bu ateşte yanmak istemiyorsan like atıp abone ol. Yoksa bu ateşte yanarsın.